Evet, şu an sesimi Baseus markasının B1 Pro model tam kablosuz kulaklığından duyuyorsunuz.
Gördüğünüz gibi yan kısımdan araçlar geçiyor. Telefonla görüşmesi yaptığınız zaman
sesinizi karşı tarafa aynen bu şekilde iletecek. Ürün pek çok açıdan aktif gürültü engelleme özelliği, ses performansı açısından iddialı. Bakalım nasıl bir deneyim sunuyor. Güncel fiyatı için linkini açıklamalar kısmına ekliyorum. Yeni videoları kaçırmamak için de kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi videomuz başlasın.
Bu video Baseus markasının destekleriyle oluşturulmuştur. Merhaba ben Enes. Bugün Baseus BP1 Pro model tam kablosuz kulaklık incelemesiyle birlikteyiz. BP1 Pro modeli her türlü kullanıma hitap eden hibrit bir model. Benim de ilk defa incelediğim Bluetooth 6.0 desteğiyle birlikte geliyor. 50 desibele kadar aktif gürültü engelleme özelliği, IP55 suya dayanıklılık seviyesi, 6 mikrofonu, oyun modu ve 55 saate kadar da pil ömrüyle dikkat çekiyor. Kulaklık böyle bir kutuyla birlikte geliyor. Kutu içerisinde kendisi 4 farklı boyda kulak silikonu, Type-C şarj kablosu, kullanım kılavuzu ve stickerlar geliyor. Kulaklığı bu arada beyaz ve siyah renk olmak üzere iki farklı renkte tercih edebiliyorsunuz. Şöyle bir tasarımına yakından baktığımız zaman kutusu bir miktar tombik yapıda. Üst kapağı kaldırdığımız zaman kulaklıklara rahat bir şekilde erişim sağlayabiliyoruz. Bu benim en beğendiğim kulaklık kutusu tasarımı denebilir. Yani yarım olduğu zaman almak biraz zor olabiliyor veya yatay olduğu zaman biraz daha almak zor olabiliyor. Bunda ise ön kısım çok geniş olduğu için buradan rahat bir şekilde alıyorsunuz. Şöyle şu kısımda bir yay var gördüğünüz gibi son kısma doğru atıyor. Kulaklıkların kapağını açtığınız zaman şöyle gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde telefonla bağlanıyorlar. Şurada bir adet led mevcut. Bu led kırmızı yandığı zaman kutuyu şarj etmemiz anlamına geliyor. Yine alt kısmında Type-C şarj girişi bulunuyor. Şöyle mıknatıslı bir şekilde buraya oturuyorlar gördüğünüz gibi. Yani şöyle yaklaştırsanız dahi yer kısmını güzel bir şekilde boşluk yapmışlar ve direkt yerine oturuyor kulaklıklar. Şöyle kulaklıkların kendilerine geldiğimiz zaman 3'er adet mikrofon mevcut kulaklıklarda. Yine tam olarak şöyle yuvarlağın içerisinde dokunmatik alanlar bulunuyor. Tasarım açısından tam olarak orta boyda denebilir. İç kısmı da ergonomik yapıda olduğu için kulağın içerisinde güzel bir şekilde oturuyor kulaklık. Yine kulaklıkta IP55 sertifikası mevcut. Yani daha önce çoğu kulaklıkta görmediğimiz toza karşı dayanıklılık seviyesi de bulunuyor. Bildiğiniz gibi IP sertifikalarının ilki toza karşı dayanıklılık, ikincisi ise suya karşı dayanıklı oluyor. Hem su sıçramalarına karşı dayanıklı hem de toza karşı dayanıklı, yani rahat bir şekilde spor yaparken kulaklığı kullanabilirsiniz. Genel olarak kutu kalitesi açısından başarılı denebilir. Bir tek eksiği kablosuz şarj özelliği mevcut değil. Teknik özellik kısmına geldiğimiz zaman Bluetooth 6.0 ile birlikte geliyor kulaklık. AAC, SBC ve LDAC kodek destekleri mevcut. Oyun modu da bulunuyor kulaklıkta. Kulaklığı son ses seviyesine alarak aktif gürültü engelleme özelliği kapalı ve açık bir şekilde testler gerçekleştirdim. Burada aktif gürültü engelleme özelliği kapalı bir şekilde 10 saat 29 dakika boyunca son ses seviyesinde müzik çalabildi kulaklık. ANC'yi açık aynı testi yaptığımda ise 6 saat 47 dakika boyunca müzik çalabildi. ANC kapalı 12 saat boyunca çalabildiğini vaat ediyordu. ANC açık bir şekilde de 7 saat boyunca çalabildiğini vaat ediyordu. Gayet yakın değerler denebilir. Kutuyla birlikte ANC kapalı 55 saat, açık bir şekilde de 36 saat boyunca kulaklık müzik çalabiliyor. Kutuda 10 dakika beklettiğimiz zaman da 2,5 saat çalabilecek şekilde hızlı şarj özelliği de bu kulaklıkta mevcut. Evet, kulaklığın şarjı tamamıyla bitti. Kutuya koyalım bakalım 10 dakikada ne kadar doluyor. Evet, şöyle gördüğünüz gibi 10 dakikada sıfırdan %20'ye şarj olmuş. Kulaklıkta gördüğünüz gibi çift cihaz desteği var. Aynı anda Android ve iPhone'a şu an bağlı. Hangi taraftan müzik çalıyorsa direkt o taraftan şu an ses geliyor. Bu tarafı durdurup buraya çalmaya başladığınız zaman direkt buradan çalmaya başlıyor gördüğünüz gibi. Yani aynı anda bilgisayarınıza bağlayabilirsiniz. Telefonunuza bir arama geldiği zaman görüşmeyi oradan gerçekleştirebilirsiniz. Yani aynı anda iki cihaza birden bağlanıyor kulaklık. Kızılötesi algılama özelliği, yani çıkardığımız zaman çalan parçanın durması ve taktığımız zaman başlaması özelliği mevcut değil. Kullanım rahatlığı ve konfor açısından tam olarak orta boyda olduğu için yani kulağın içerisini iyi bir şekilde dolduruyor. İç kısmı da ergonomik yapıda ve kulaktan kaymayan bir tasarım bulunuyor. Yani kulaklığı taktığınız zaman hem pasif izolasyonu hem de kulaktaki düşme açısından gayet sağlam bir şekilde kulakta tutunduğunu söyleyebilirim. Yani herhangi bir şekilde bir oynama gerçekleşmiyor. Kontrol kısmına geldiğimiz zaman kulaklığı dokunmatik olarak kontrol ediyoruz. Dokunduğunuz zaman hafif bir şekilde direkt kontrollerine erişebiliyorsunuz kulaklığın. Şöyle gördüğünüz gibi sol kulaklığa tek dokunma, iki dokunma ve basılı tutma olarak yine 3 kez basılı tutma olarak da kontrol imkanları sunulmuş. Yani ses arttırıp azaltma gibi kontrol açısından gayet tatmin edici denebilir. Hani burada keşke olsaydı dedim, belki oyun modunu açma kısmı eklenebilirdi. Onun haricinde tüm kontrol imkanları kulaklık ile sunulmuş denebilir. Aktif gürültü engelleme kısmına geldiğimiz zaman kulaklık 50 desibele kadar gelen gürültüleri engelleyebiliyor. Şöyle uygulaması üzerinde aktif gürültü engelleme modlarının da farklı özellikleri bulunuyor burada. Adaptif aldığınız zaman kendisi bulunduğunuz ortama göre, örneğin işte yoğun trafikteyseniz aktif gürültü engelleme seviyesini arttırıyor veya kütüphane gibi bir yerdeyseniz biraz daha azaltıyor. Bunu adaptif şeklinde kullanabilirsiniz. Kapalı alan, açık alan, işe gidip gelme veya özel kısmından da burada seviyesini kendiniz belirleyebilirsiniz. Ben elime geçen aktif gürültü engelleme özelliği olan kulaklıklar için özel bir düzenek hazırlayarak test gerçekleştiriyorum. Bu testte bu kulaklığı da soktum ve 14. seviyeye kadar gelen gürültüleri engelleyebildi. Yani aktif gürültü engelleme performansı iyi bir şekilde çalışıyor denebilir. Yine şeffaflık kısmında da mikrofonlar tersine bir şekilde çalışarak yanınıza birisi geldiği zaman rahat bir şekilde iletişim kurabiliyorsunuz. Kısa görüşmelerinizi kulaklığı çıkarmadan da şeffaflık modu sayesinde gerçekleştirebilirsiniz. Ses performansı kısmına geldiğimiz zaman 10 milimetrelik dinamik bir sürücü kullanılmış kulaklıkta. Son ses seviyesi oldukça yüksek. Yüksek son ses seviyesi beklentiniz varsa sizi o açıdan tatmin edecektir. İlk kulağıma taktığım zaman genel olarak V şekline benzeyen basların ve tizlerin biraz daha önde olduğu eğlenceli ve oldukça dinamik bir ayara sahip bir ses rengi bulunuyor kulaklığın. Yani burada baslar ve tizler belirgin bir şekilde arttırılmış. Ancak bas vuruşları çok sert değil. Basları güçlü, vuruşları derin ve dolgun. Kadın ve erkek vokaller fark etmeksizin tüm vokalleri ön plana çıkartabiliyor. Tizler parlak ve keskin değiller, tam olarak olması gerektiği gibi. Sesin berraklığı konusunda dinamik ayarlanmasına rağmen seste herhangi bir çamurlaşma olmuyor. Yani enstrümanlarda bir karışma olmuyor. Sesler net. Şöyle uygulaması üzerinde Dinamik ses kısmında gördüğünüz gibi bas arttırma ve dinamik equalizer olarak iki ses modu mevcut. Bu modları açtığınız zaman sanki böyle sahne biraz daha genişliyor. Yani daha geniş bir sahneden müzik dinliyormuş hissiyatı yaşıyorsunuz. Müziğin genel olarak tonu artmıyor ancak burada denemeye aldığım zaman böyle daha fazla bir enstrüman duyuyor gibi oluyorsunuz. Yine bas kısmına da aldığım zaman da baslarda da böyle hafif tatlı bir artış hissediliyor. Burada uzamsal ses özelliği de bulunuyor. Peki bu özellik ne işe yarıyor? Seslerin geldiği yönü ve uzaklığını hissetmenize yarıyor. Yani burada 3 boyutlu bir dinleme deneyimi benzeyen bir deneyim oluyor. Örneğin işte hoparlörler yanınızdaysa 2 adet böyle sağdan ve soldan geliyorsa bunu açtığınız zaman sanki hoparlörler odanın her yönünde varmış gibi düşünebilirsiniz. Ben burada müzik kısmını çok keyifli bulmadım. Yani müzik kısmında sesleri bir miktar daha bana bozuyor gibi geldi. Ancak sinema kısmı filmlerde veya sosyal medya kullanımında işe yarıyor ve kullanması keyifli. Yine burada Equalizer modu kısmına bastığınız zaman 7 adet Equalizer modu bulunuyor. Bunların aralarındaki farklılık güzel bir şekilde ayarlanmış. İstediğiniz Equalizer'ı buradan seçebilirsiniz. Yine özel kısmına bastığınız zaman da burada gördüğünüz gibi kendi zevkinize göre müziği değiştirebiliyorsunuz. Equalizer'ı özel kısmına aldığınız zaman sanki böyle ses seviyesinde %20 bir düşüş oldu gibi hissettim. Ondan dolayı böyle biraz daha yukarıya doğru bunları konumlandırdım. Bu kulaklıkta yüksek çözünürlüklü ses sertifikası da mevcut. Hi-Res ses sertifikası bulunuyor ve ayrıca Android telefonlarda kullanırsanız LDAC kodek desteği de mevcut ve bu LDAC kodek desteği aktive ettiğiniz zaman ses kalitesinde de bir miktar artış hissediyorsunuz. Ses daha yüksek çözünürlüklü bir şekilde kulaklığa aktarılıyor. Genel olarak sıcak ve eğlenceli basların bir tık önde olduğu Equalizer ile kendi müzik zevkinize göre özelleştirebildiğiniz keyifli bir ses kalitesi sunuyor kulaklık.
Evet, şu an sesimi Baseus markasının B1 Pro model tam kablosuz kulaklığından duyuyorsunuz.
Şöyle yol kenarında seyahat ederken bir görüşme yaptığınız zaman
Altı mikrofonu ile birlikte B1 Pro modelinden bu şekilde bir mikrofon performansı elde edeceksiniz. Mikrofon performansını nasıl bulduğunuzu yorumlar kısmında belirtin lütfen. Eğer video işinize yararsa da beğenmeyi ve yeni videoları kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın.
Evet, kapalı ve sessiz bir odada telefonla görüşmesi yaptığınız zaman kulaklık üzerinden sesiniz karşı tarafa aynen bu şekilde iletilecek. Şimdi sesimi kameranın hoparlöründen duyuyorsunuz. Gördüğünüz gibi böyle bir yoğun kafe arka plan gürültüsü açtım.
Şimdi kulaklığa geçtik. Bu yoğun gürültülü kafe ortamında kulaklık ile bir telefonla görüşmesi yaptığınız zaman sesinizi karşı tarafa aynen bu şekilde iletecek. Testi nasıl yaptığımı da göstermek istiyorum. iPhone 16 Pro Max modeline bağlı gördüğünüz gibi. Xiaomi'nin Mi 9T telefonunu arıyorum ve 3. parti bir uygulama kullanmadan, yani karşı taraf ne duyuyorsa siz de birebir de şu an aynısını duyuyorsunuz. Yoğun gürültülü bir kafede kulaklığın mikrofonu sesi karşı tarafa bu şekilde aktarıyor.
Evet, mikrofon kısmına geldiğimiz zaman kulaklıklarda her ikisinde 3'er adet olmak üzere toplam 6 adet mikrofonu bulunuyor. Görüşmelerinizi rahat bir şekilde kulaklık üzerinden gerçekleştirebilirsiniz. Uygulama kısmına geldiğimiz zaman Baseus uygulaması ile birlikte hem Android telefonlarda hem de iPhone'larda kulaklığı kontrol edebiliyoruz. Uygulamayı açtığımız zaman burada sağ kulaklığın şarjını, sol kulaklığın şarjını görebiliyoruz. Buradan şeffaflık modu, gürültü engelleme kısımları, ses kontrolleri, dinamik ses ayarı, equalizer ayarı, yine akıllı bağlantı kısmından çift cihaz desteği, düşük gecikme modunu buradan açıp kapatabiliyorsunuz.
LDAC özelliğini buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Kulaklığın kontrollerini özelleştirebiliyorsunuz ve kulaklığı bul kısmına bastığınız zaman da şöyle gördüğünüz gibi bir ses çıkartıyor ve kulaklığın yerini bulmanızı sağlıyor. Ayarlar kısmından da bir yazılım güncellemesi geldiği zaman yapabiliyorsunuz. Genel olarak uygulaması bu şekilde. Yine kutunun şarjını takip edebilmemiz güzel bir durum. Gecikme kısmına geldiğimiz zaman kulaklıkta bir oyun modu da bulunuyor. Oyun modunu açtığınız zaman gecikme süresi azalıyor. Günlük kullanımda ise oyun modunu kapalı bir şekilde kullandığınız zaman da dudak ile görüntü arasında bir senkron sorunu olmuyor. Baseus markasının ürünlerini günlük hayatta da aktif olarak kullanıyorum. Yani genel olarak ürünleri kaliteli olan bir marka. Baseus BP1 Pro modelinin sundukları ile dolu dolu bir kulaklık olmuş. Kızılötesi algılama özelliği ve kablosuz şarj olsa benden 10 puan alırdı. Bu haliyle 9 puan aldı. Ses kalitesi, aktif gürültü engelleme performansı, mikrofon kalitesi, tek şarj ile 10 saatin üzerinde kullanım, yine kutuyla da 55 saate kadar müzik çalabilmesi ve Bluetooth 6 ile birlikte gelmesiyle hem güncel teknolojileri barındırıyor hem de her açıdan tatmin edici bir deneyim sunuyor. Yani burada hibrit kullanım için ister gürültülü yerlerde müzik dinleyin, isterseniz aktif gürültü engelleme özelliğiyle birlikte çevre gürültülerini azaltmak isteyin. Yani burada ister oyun oynayın, ister görüşme yapmak için almayı düşünün. Sizi mutlu edebilecek bir kulaklık olmuş. Siz kulaklık hakkında ne düşünüyorsunuz? Güncel fiyatı için linkin açıklamalar kısmına ekliyorum. Bu video Baseus markasıyla ücretli bir işbirliği içermektedir. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.